Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün sabahleyin ben çarşıya gitmiştim. Birkaç bir şey aldım. Çekebildiğimi çektim, çekemediğimi çekemedim maalesef. Şimdi onları göstereceğim size. Baran küçük adamım da bana yardımcı olacak bu konuda, değil mi? Çok istedi çünkü.
Ben hiç bilmiyorum.
Ne aldığımızı bilmiyor. Sürpriz olsun dedim. Hem sizle birlikte görecek o da ne aldığımı. Ama onlara sürpriz bir şey var. Hem abisine hem de Baran'a sürpriz bir şeyler var.
Bu ne?
Şöyle bir çamaşır düzenleyicisi aldım. Sonra şunu çok zor şartlarda buldum.
Bunun ne olduğunu ben hiç alakam yok. Ne?
Kesme tahtası aldım. Çok istiyordum ne zamandır. Eskidiydi benimkiler, atmak zorunda kalmıştım.
Bakın arkadaşlar.
10 lira.
Bakın bir de şöyle yapalım.
Üstünde fiyatı olduğu için biliyorum bu arada. Toptan aldığım için fiyatlarını hiçbir şey yapmadım.
Bir de şöyle. Arkadaşlar bir de bu şey portakal. Yersiniz siz bunu.
Sonra şöyle elbise askısı aldım. Eşimin ve oğlumun pantolonlarını asmak için
Benim
bir de çok beğendiğim, tabii ki kanalımın isminden de anlayacağınız gibi kelebekleri çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden kendime görür görmez bir anda vuruldum. Kelebekli bir paspas aldım. Girişime koyacağım bunu.
paspas mı?
Çok güzel, bayıldım. <laughs>
Kaç TL?
Ay bu 10 TL'ydi sanırım. Çok ucuzdu, çok uygundu fiyatı. Taçtan 2 tane, 3 tane nevresim aldım. Bizim Eskişehir'de Çırağan diye bir mağaza var. Oradan aldım. Şöyle nevresim aldım çocuklarıma ve Baran da şu an görüyor. Baran gördün mü? Bir de arkadaşları gösterelim. Bir tane de çarşaf. Lastikli.
Bu ne?
Lastikli çarşaf.
Nasıl oluyor?
Şöyle lastikli çarşafı var.
Şöyle lastik.
Aynısından bir tane daha aldım. Onu da büyük oğluma aldım. Bu küçük adamımınkinde. Aynısından. Fiyatları da çok uygundu. Çift kişilik nevresimlerin.
Niye kelebek de almadın?
Kelebekli yoktu anneciğim çünkü. Sarı vardı ama. Çok severim sarıyı, turuncuyu. Bu tarz renkleri. Tam benim renklerimdir. Bu lastikli değil arkadaşlar. Lastikli çarşaflılar da varmış.
Bu ne?
Fakat oradaki çalışan beyefendi çok fazla ürün yok dedi lastikli çarşaflarda, çift kişiliklerde.
Niye bu sert?
Yorgan için.
Niye bu sert?
Şunu da şöyle koyalım. İçinde kutu var çünkü Barancığım. Bir tane daha aynı şekilde. Bir tane de çarşafı, sarı renkli bir çarşafı. Yani böyle sarı aslında bildiğimiz sarı ama telefonda çok değişik gözüküyor rengi. Sarı renklerini, turuncu renklerini, vizon renklerini çok severim arkadaşlar. Bu kadar yani aldıklarım arkadaşlar.
Koy. O kadar
İlk defa aldım Çırağan'dan. İlk defa böyle bir nevresim takımı aldım.
taç o.
Umarım memnun kalırım. Umarım solmaz. Bundan daha evvel Taç'tan almıştım bir tane nevresim takımı. Ama ondan çok memnundum. Hiç rengi falan solmamıştı. Umarım bunlardan da memnun kalırım arkadaşlar.
Yani bu da taç.
Bugünlük benden bu kadar. Bu videonun sonu nerede biter bilemiyorum. O yüzden şimdilik size veda edeyim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ha şu arada bu arada şunu göstereyim. Eşim de bunu almış. Geçenlerde bana çekmece içi düzenleyicisi diye.
Benim için.
Çoraplarını falan koymayı düşünüyorum çocuklara.
Çünkü çok dağınık koyuyorsun.
Çekmecelerin içlerini düzenlemek istiyorum. Eğer isterseniz bunları birlikte düzenleyelim, çekmecelerin içlerini. İsterseniz bana yorumları yazın lütfen arkadaşlar. Eğer istemezseniz çekmeyeceğim. Kendi başıma düzenleyeceğim bunları. Çekmemi isterseniz tabii ki seve seve çekerim.
Ben de isteseler. Eğer
Evet, geldik farmasi ürününü açmaya. Şu an aydınlık buradan vuruyor çünkü masada açacağım koliyi. O yüzden şimdiden görüntü ayarı yüzünden kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen açmam lazım çünkü babam gelecek birazdan. Ürünleri almaya gelecek. Onun da ihtiyacı olan birkaç bir şey vardı, onları da aldım. O yüzden hemen açmak istiyorum. Mutfağımı topladım. Sadece ocağım silinecek. Sabah toplayıp gidiyorum. Bulaşık makinemi çalıştırdım arkadaşlar. Neler aldığımızı hep birlikte görelim. İkinci siparişim bu arkadaşlar. Ben daha yeni üye oldum farmasiye. İkinci siparişlerim bunlar. Yine ilk defa alıyormuşum gibi çok heyecanlıyım. Sanki kendim alıyormuşum gibi. Açamadım bunu da. Bayağı sağlam yapmışlar.
You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Oh, 'cause you're my one love, one love. And I'm not saying lies, you're the one in my heart, my heart. You make me feel alive, I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I can fly, fly. One love, one love. And I'm not saying lies, I feel crazy. I'm not saying lies, I feel crazy. You are what I Waited for, oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. 'Cause you're one love, one love. And I say lies, you're the one in my heart.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz değil mi Baran?
Evet.
Ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Sağlığınıza da dikkat edin.
Bence de. En önemlisi sağlık arkadaşlar.
Bence de.
Sağlıktan önemli hiçbir şey yok. Huzurumuz olsun, mutluluğumuz olsun. En önemlisi de sağlığımız olsun. Gerisi Rabbimin izniyle gelir inşallah. Hayırlı günler.
And I say lies, I feel crazy. And I say lies, I feel crazy.